Hah, neredeyim ben? Burası neresi? Aa! Bunlar var, balon var. Bu var. Lamba var. Böyle kartlar var. Süsler koymuş. Burada boru var. Alo.
Ha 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 ha!
E bu kim?
Seni oraya kilitledim.
<laughs> Burada kart bir şey var. Burada da süsler var. Şöyle göstereyim.
Kurtulamayacaksın.
Ne demek? Aa! <laughs> Ne yapacağım?
Ha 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 ha!
Kurtulmak için ne yapacağım?
Şifreyi çözeceksin.
Tamam, ne, nasıl bir şifre?
Orada saklanmış şifreler var.
Tamam, neyi yazacağım?
Ben sana vereceğim kağıt.
Tamam, aldım, aldım. Hemen başlayayım o zaman.
Çabuk ol.
Tamam, her yeri arıyorum. Bekle. Balonları yok. Bu bakalım sonra. Bunlar kartlar yok. Bunun altı bir dakika gene ışık.
Saniyelerin azalıyor.
Tamam. Aa. Aa. Aa.
Ha, ha, ha.
Buldum buldum. Bence kapakların içinde. Bir bakalım. Kapakları dökemedim. <laughs>
Şifreyi bulursan sana ödül vereceğim. Hadi.
Tamam tamam döktüm. Hemen buldum buldum buldum. Yazılar yazıyor kapaklarda böyle. Buldum buldum. <clears throat> Öbürleri nerede? Buldum bir tane daha. Ha, neredeler bunlar? <laughs> Çok korkuyorum.
Hadi.
Tamam bekle.
Çabuk ol.
Nerede? Ha, buldum. Bir dakika.
Böyle yaparsan ödülünü vermem.
Tamam, başka yok. Kapakları at gitsin. Bunlar burada durabilir. Şimdi buldum. Bunlar var. Harfler bunlar. Ben söyleyeyim size. U, O, E, T, Y, B. Bu kanal kimin ya? Benimmiş.
Evet.
Ha, YouTube. Buldum YouTube.
Hadi.
Bir dakika.
Hızlı ol lan.
<laughs> Bekle.
Orada kalmak mı istiyorsun?
Hayır. Çok az kaldı.
Hadi şifreyi çabuk çöz.
Tamam, çözdüm çözdüm çözdüm. Gelin gönderelim, kapakları atayım. Bir dakika al.
Gönderdim.
Tamam, doğru yazmışsın.
Hadi ödülüm.
Ödülünü gönderiyorum.
Hadi çabuk. Ne acaba, çok merak ediyorum. Su at hadi çabuk. Aa, yaşasın, suyum oldu. Ne? Bu kadarcık mı?
Evet.
Bari içeyim, ne yapayım?
Hadi. O şişede bir şeyler var.
Anahtar var ya, yaşasın. Kaçacağım buradan.
Buldun mu onu?
Bir dakika, kapatamadım ki şeyi. Alıyorum, tamam.
Buldun mu?
Bir dakika, buldum.
Hadi çabuk ol. Saniyeler azaldı.
Tamam. Hemen açalım, gelin.
Bir.
Bir dakika ama. Bir dakika. Size çekemiyorum ki ama.
İki.
<laughs> Anahtarımı düşürüyorum.
İki buçuk.
Açtım. Evet. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Buradan çıkacağım.
Çıkamadın ki. <laughs> Çıkamayacağın, izin vermeyeceğim sana.
Labirent değil mi burası?
Evet.
Öbür bölüme geçmeyecek miyim?
Evet, geçeceksin.
Tamam işte, öbür videoda geçeceğim.
Hayır, daha bitmedi ki.
Evet. E, bu videoda bu kadar. Ben çok yoruldum. Dinleneceğim. Öbür tura öbür videoda geçeceğiz. Ve öbür tura geçmemiz için videoya beş like istiyorum. beş like atarsanız öbür tura geçeceğiz. Kapısını da şimdiden açmıyorum. Hadi görüşürüz. Evet, video beş like gelsin ve öbür turuna geçelim. Çünkü ben burada kilitli kaldım. Çok korkuyorum. Görüşürüz.
Ha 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 ha.
<laughs>